Herkese yeni günden merhaba arkadaşlar. Efsane bir video ile yine karşınızdayız. Bugün bir tane tır çekimimiz var. Tırımızı yükleyip yolumuza çıkacağız. Bakalım nasıl bir durumla karşılaşacağız. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Videodan ayrılmayalım. Yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Hadi bakalım, tırın yanında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar. Aracımızın yanına geldik. Kasamızı açtık. Aracımıza halatı bağladık. Havasını da bağladık. Dolmasını bekliyoruz. Şimdi bu dorseyi sökecek. Dorseyi buradan kurtardıktan sonra çekmeye başlayacağız. Evet. Hadi bakalım, bismillah başlıyoruz. Evet arkadaşlar, çekmeye başladık ama arka tekerler salmadı. Ve sağ yap. Ve şu an salmıyor. O kadar da hava verdik. Ama nedendir bilmiyorum. Adam da diyor ben saldım diyor ama tekerlekler galiba kilitli büyük ihtimalle. Sağ yap abi. Havayı da buradan verdik. Yani şu an neden böyle oldu anlamadık. Evet, abimiz süper bir iş yapıyor. Bunları bile çıkarmamış. Hadi bakalım biz çıkartalım. Yani bunları koparacağız. Hiç olmayacak. Abi gel bunları çıkar. Evet, biz çıkartamadık. Maalesef abiye çıkartıyoruz şu anda. Evet, çıktı. Gel abi aşağıya. Evet. Kötü olan taraf bu tarafa geliyor. Evet, normaldir çünkü arka tekerler kilitli. Şimdi bunun bir formülü olması lazım. Ona bir bakacağız.
Havalar kaçta bunun gözükmüyor. Çünkü kontak yok.
Kontak açık. Yani
Açık abi de havalar kaçta? Evet arkadaşlar, aracın havasını verdik ama tekerlekleri bir türlü açamadık. O yüzden şimdi soldan bağladık. Şimdi biraz çektirelim ki hafif sağa doğru, sola doğru kaysın arka tekerlekler. Sonra ortadan bağlayacağız. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz Allah'ın izniyle. Evet, şimdi ortadan bağladık ve ortadan çektirmeye çalışıyoruz. Çünkü düz gelmesi önemli artık bizim için. Bir şekilde kasaya oturtacağız Allah'ın izniyle. Bu şekilde biniyor. Artık gittiğimiz yerde usta bir şekilde arka tekerlekleri çözecek. O şekilde işimizi bitireceğiz. Evet. Ağır ağır geliyor. Evet, bindi. Kasaya geliyor artık. Hop, oturdu. Şunu bir sökelim buradan da sıkıntı yaşamasın. Havalar dolmuyor. Ortadan çektiğimiz için düz geliyor araç. Sağdan soldan çektiğimiz zaman sağdan çekersek arka sola atar, soldan çekersek arka sağa atar. Evet arkadaşlar, bir şekilde yükledik. Rabbim yolumuzu açık etsin. Bu arada kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Şimdi arkadan halatımızı atacağız. Her şey bitecek. Hadi bakalım, tekrar diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.